Tekrar açalım öyle. Flash, flash, flash. İstanbul'dan gelen bir grup kişi Rotary İlköğretim Okulu'nda bir proje üstündeler. Yaptıkları proje 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. sınıfların bir araya getirip kendini keşfet adlı projesi. Biz de bunu araştırmak için bir sınıfa girdik. Dört arkadaş Serçin, Sercan, Altay, Murat dörtlüsü bunlar İstanbul'dan gelip süper fikirler keşfediyorlar. Öğrencilere sayısal, sözel, el beceri gibi birçok konuda yardım ediyorlar. Şimdilik bu dörtlüye teşekkür edip Kader Hanım'a dönüyoruz.
İyi akşamlar Türkiye.
Başlıyorum. Meraklı Melis. İbrahim, önce benimkini söyle.
Meraklı Melek.
Evet, sonra senin. Ne diyelim, ne İbrahim diyelim?
İ ile başlayan. İ.
İbrahim.
İ İbrahim oldu.
İyi İbrahim diyelim mi? İyi. Oldu mu? Beğendin mi?
Yaparken ne düşündünüz?
Uzaylı. Elleri düşürdük.
Peki bu böyle niye böyle yaptınız?
Barış eli. Barış eli. O
Bu sarılsaydı daha güzel olurdu ya.
Bunlar dalga.
Zeytin dalı. Bunlar da o zaman zeytinin yaprakları gibi.
Evet ama onlar gerçek.
Buraları böyle boyayabiliriz isterseniz biraz.
Ben alabileceğim.
Peki neden zeytin dalıymış?
Bir boya. Hayır.
Neden zeytin dalı anlat?
Ufukcuğum. Bu da seninki ama el sıkışması olmaz.
Doğru. Değil mi?
Semanur.
Ben el sıkışmasına elimi yapıştırdım.
Öyle mi? Tamam. Olsun.
Üzerinden 2700 yıl geçiyor. 2700 yıl önce yapılmış bir eser. İnsan el yapılmış.
Aslında
Kurdunuz işte.
Ne oldu?
Çocuklar ne yapacağız?
Ya 2 saat sonra biz bunu bırakacaktık. Ne oldu şimdi?
Dikkatli tutsaydınız.
Olur mu? Yapabilir miyiz?
Yapabilir.
Yardım eder misiniz bize çocuklar?
Ya evet ya yapalım.
Ama bir yıl sürer.
Bir yıl mı sürer?
Belki yapabiliriz ya.
Şuraya gelip baksaydık.
Şuraya da sür bana.
Yok.
Barancığım şuraya da sür Baran.
Evet ya, keşke hiç oynatmasaydık.
Yok yok şuraya şuraya.
Dur Zeynep, şu
Şuraya şuraya. Baran oraya değil.
Öğretmenim bunu yapıştıracağım.
yapışkan daha iyi sanırım.
Baran şuraya. Baran şuraya.
Baran izin versene şunu yapıştırayım.
Baran şuraya şuraya.
Buradan böyle bakıp dersin.
Tamam, öyle yuvarlak
Evet ya.
Öğretmen bu yapışkanlar
olanlara da geçelim ya.
Ben arkadaşlarına da var yapıştırıcı.
gözükecek. Onu kaldırmayalım.
Ay.
Onlar kuruyunca sorun olmaz.
Kadir yandık ya. Biz dedik ki Sinan'la kaçsak mı acaba? Gelmesin.
Onlarınki bitmemiş ya. Hemen çekiyorsun.
Herkes çok çok keşfedebilir bir şey. Her şey
Buradan gel.
Ya
Ocak ol.
Ben ocağım de.
Ya ben hocam.
Evet.
Ocak kaldı.
Ocak kaldı.
Söyle bakalım ocağım diye bana.
Ben hocam.
Ben ocağın yazdım.
Ben ateşim.
Dur dur geliştim aşkım. Ben ocağın yazdığı takvimim. Ocak ama ben gideyim gelince bitince beni çağırın bakayım nasıl olmuş.
Tamam. Ya buz gibi.
Anladınız sizce çocuklar?
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일.